Tapu ve Kadastro Paylaşım Sistemi TAKPAS, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nce üretilen veya arşivlenen verilerin kurumlar ve kişilerle paylaşılmasına imkan sağlayan sistemdir. Türkiye Barolar Birliği TAKPAS modülü aracılığıyla e-imza altyapınızın kurulu olduğu bilgisayarlar üzerinden gerçek veya tüzel kişilerin üzerlerine kayıtlı olan taşınmaz bilgisini anlık olarak sorgulayabilirsiniz. Türkiye Barolar Birliği TAKPAS uygulamasına UHAB kullanıcı adınız ve şifrenizle erişim sağlayabilirsiniz. TAKPAS menüsü sırasıyla şu alt başlıkları içermektedir. Sorgulamalar, TAKPAS yardım, TAKPAS işlem geçmişi. Sorgulama butonuna tıkladığınızda karşınıza TAKPAS kullanım koşulları beyan metni gelecektir. Beyan metnini e-imza ile imzalamanız gerekmektedir. TAKPAS aracılığıyla vekaletname veya yazılı belgeyle olmak üzere iki adet sorgu tipi bulunmaktadır. Vekaletname ile sorgulamada yürütecek olduğunuz hukuki işlemler kapsamında vekaletnamenizi sisteme yükleyerek Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüklerine fiziken gitmenize gerek kalmadan sistem üzerinden ihtiyaç duyduğunuz tüm bilgilere ulaşmanız mümkündür. Söz konusu işlemleri dayanak vekaletnameyi sisteme yükleme koşuluyla yetki belgesiyle de yapmanız mümkündür. Vekaletname ile yapılacak sorgular bakımından vekalet pulu ödemesi yapılması gerekmektedir. Vekaletname ve yetki belgesi yüklendikten sonra sistem sizi sorgulama sayfasına yönlendirecektir. Sistem tarafından sorgulama üç aşamada yapılmaktadır. İlk aşamada gerçek ve tüzel kişi bilgileri sisteme kaydedilerek Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü sisteminde kişiye ait kayıt sayısı sorgulanmaktadır. İkinci aşamada gerçek ve tüzel kişi adına tapu sisteminde kayıtlı, aktif ve pasif taşınmaz bilgileri sorgulanmaktadır. Üçüncü aşamada ise detaylı tapu bilgileri yer almaktadır. Yazılı belgeyle yapılacak sorgulamalarda sistemde belirtilen belgeler yüklenerek gerçek veya tüzel kişilere ait aktif, pasif, taşınmaz bilgisiyle gayrimenkullerin bağlı bulundukları il ve ilçeler görüntülenir. Sistem tarafından sorgulama iki aşamada yapılmaktadır. İlk aşamada gerçek ve tüzel kişi bilgileri sisteme kaydedilerek Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü sisteminde kişiye ait kayıt sayısı sorgulanmaktadır. İkinci aşamada ise gayrimenkullerin aktif, pasif durumları ve bağlı bulundukları il ve ilçeler görüntülenir. Sorgulamaların aşamalara göre değişen ücretleri olmakla birlikte her sorgulama için herhangi bir kredi kartıyla UHAB sistemine yüklediğiniz bakiyeden ücret kesintisi yapılacaktır. Bu nedenle sorgulama öncesinde çıkan uyarı ekranlarını dikkatle okumanız gerekmektedir. Sistem tarafından yapılan sorgular saklanmadığı ve de her bir sorgu yeni ücrete tabi olduğu için yaptığınız sorgulara ulaşmak için çıktı al butonuna basarak Q R kodlu belgeyi bilgisayarınıza kaydetmenizi tavsiye ederiz. Ücretlendirmelere ilişkin detaylı bilgi için UHAB sisteminde bulunan TAKPAS yardım sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Sayfanın sağ üst kısmında bulunan Türk Lirası ikonuna tıklandığında TAKPAS kredi kartı işlemleri sayfası açılacaktır. Bu sayfada kredi kartı bilgileri ilgili alanlara girildiğinde kredi yükleme işlemi gerçekleşir. Yükleme işlemi gerçekleştikten sonra sayfanın sağ üst kısmında bakiye bilgisi görüntülenecektir.
TAKPAS işlem geçmişinde daha önce sisteme yüklenen bakiyeler ve sorgu sonucu bakiyeden düşen tutarlar görüntülenecektir. Bu sayfada harcamalar ve yüklemeler olmak üzere iki farklı alan bulunmaktadır. Harcamalar alanı, sorgulama sonucu bakiyeden eksilen tutarın liste halinde gösterildiği alandır. Yüklemeler alanı ise TAKPAS kredi işlemlerinden yapılan bakiye yüklemelerini gösterir. Yapmış olduğunuz harcama ve yüklemelere ilişkin sistem üzerinden dekont ve makbuz oluşturabilirsiniz. Sisteme ilişkin detaylı bilgilere U H A P sistemi içerisinde bulunan TAKPAS yardım menüsü içerisinden TAKPAS yardım dokümanı ve belgelerini inceleyerek ulaşabilirsiniz. TAKPAS yardım menüsünden TAKPAS yardım dokümanları ve ilgili belgelerin yanında imzalamada kullanılan imza aracına da erişebilirsiniz. Sisteme ilişkin detaylı bilgilere U H A P sistemi içerisinde bulunan TAKPAS yardım menüsü içerisinden TAKPAS yardım dokümanı ve belgelerini inceleyerek ulaşabilirsiniz.